DEMOKRİTOS, Trakya'nın Abdera kentinde M.Ö. 460 civarında doğdu. Ancak tam olarak hangi yıl olduğu hakkında anlaşmazlıklar vardır. Metinlerinde sıklıkla birlikte bahsedildiği için tam katkılarını akıl hocası Leukippos'tan ayırmak mümkün değildir. Leukippos'tan alınan atomlar hakkındaki kuramsal düşünceleri, bazılarının Demokritos'u diğer Yunan filozoflarından daha çok bir bilim insanı olarak görmesine neden olan 19. yüzyıl atomik yapı anlayışına geçici ve kısmi bir benzerlik taşır. Ancak fikirleri çok farklı temellere dayanıyordu. Antik Atina'da büyük ölçüde görmezden gelinen Demokritos'un Platon tarafından o kadar beğenilmediği söylenir ki, Platon tüm kitaplarının yanmasını diledi. Yine de kuzey doğumlu filozof Aristo tarafından iyi biliniyordu ve Protagoras'ın öğretmeniydi. Çoğu kişi Demokritos'u modern bilimin babası olarak görür. Yazıların hiçbiri günümüze ulaşamamıştır. Onun engin eserlerinden sadece parçalar bilinmektedir. Demokritos'un babasının soylu bir aileden olduğu ve o kadar zengin olduğu söylendi ki Abdera'daki yürüyüşüne Xerxes de katıldı. DEMOKRİTOS, babasının kendisine bıraktığı mirası, bilgiye olan susuzluğunu gidermek için uzak ülkelere seyahatlerde harcadı. Asya'ya gitti ve hatta Hindistan ve Etiyopya'ya kadar ulaştığı söylendi. Babilon ve Morea üzerinde yazdığı biliniyor. Mısır'ı ziyaret etti, 5 yıl yaşadığı bilinir. Kendisi çağdaşları arasında hiçbirinin daha büyük yolculuklar yapmadığını, daha fazla ülke görmediğini ve kendisinden daha fazla bilginle tanışmadığını iddia eder. Özellikle bilgisini övdüğü Mısırlı matematikçilerden bahseder. Memleketine döndükten sonra doğa felsefesiyle meşgul oldu. Kültürleri hakkında daha iyi bilgi edinmek için Yunanistan'ı gezdi. Yazılarında birçok Yunan filozofundan bahseder ve serveti bu filozofların yazılarını satın almasını sağladı. Atomizmin kurucusu Leukippos onun üzerindeki en büyük etkiye sahip kişiydi. Diogenes Laertius, Hipokrat'la arkadaş olduğunu söyler ve Demokritos'un şu sözlerinden alıntı yapar. Görünüşe göre Atina'ya gitti ve tanınmak için endişeli değildi. Çünkü şöhretten nefret ediyordu ve Sokrates'i bildiği halde Atina'ya geldim ve kimse beni tanımıyordu sözünden anlaşıldığı kadarıyla o Sokrates tarafından bilinen biri değildi. Aristo onu Sokratik öncesi doğa filozofları arasında görür. DEMOKRİTOS hakkında özellikle Diogenes Laertius'ta birçok anekdot onun tarafsızlığını, alçak gönüllülüğünü ve sadeliğini kanıtlar ve yalnızca çalışmalar için yaşadığını gösterir. Bir hikaye peşinde koşarken daha az rahatsız olmak için kasıtlı olarak kendisini kör ediyor, yaşlılıkta görme yetisini kaybettiği pekala doğru olabilir. Neşeliydi ve hayatın komik yanlarını görmeye her zaman hazırdı. Daha sonraki yazarlar insanların aptallığına her zaman güldüğü çıkarımını yaptı. Halk arasında gülen filozof olarak bilinen, aptallıklarına gülmek için alay etme, aralıksız kahkaha anlamına gelen apterita terimleri Demokritos'tan türetilmiştir. Vatandaşları için mocker Olarak biliniyordu. Demokritos'un atomla ilgili dikkat çeken bir teorisi vardır. Her şeyin fiziksel olarak ancak geometrik olarak bölünemez olan atomlardan oluştuğunu, atomlar arasında boşluk olduğunu, atomların yok edilemez olduğunu ve her zaman hareket halinde olduğunu ve olacağını, sonsuz sayıda şekil boyut olarak farklılık gösteren atom türleri olduğunu savundu. DEMOKRİTOS, atom kütlesinden bölünemezler ne kadar fazlaysa o kadar ağırdır dedi. Bununla birlikte atom ağırlığı konusundaki kesin konumu tartışmalıdır. Leukippos ve Epikurus ile birlikte DEMOKRİTOS, atomların şekilleri ve bağlanabilirliği üzerine ilk görüşleri önerdi. Malzemenin katılığıyla ilgili atomların şekline karşılık geldiğini düşündüler. Böylece demir atomları onları bir katıya kilitleyen kancalarla sağlam ve güçlüdür. Su atomları pürüzsüz ve kaygandır. Toz atomları tatlarından dolayı keskin ve sivridir ve hava atomları hafif ve fırıl fırıldır. Diğer tüm materyalleri istila ederler. İnsanların duyu deneyimlerinin analojiler kullanılarak onların şekillerine, boyutlarına ve parçaların dizilişine göre birbirinden ayıran bir atomun resmini veya görüntüsünü verdi. Dahası bağlantılar tek atomlara eklerin verildiği maddi bağlara açıklandı. Bazıları kanca ve gözlerle, diğerleri bilye ve yuvalarla. DEMOKRİTOS atomu diğer atomlarla mekanik olarak etkileşime giren atıl bir katıdır. Sadece diğer gövdeleri hacminden hariç tutar. Buna karşılık modern kuantum mekanik atomlar elektrik ve manyetik kuvvet alanları aracılığıyla etkileşime girer ve hareketsiz olmaktan uzak. Demokritos'tan bahsederken epistemoloji hakkında konuşmamak olmaz. Demokritos'a göre hakikat bilgisi zordur. Çünkü duyular yoluyla algılama özneldir. Aynı duyulardan her birey için farklı izlenimler ortaya çıkardığı için o zaman duyusal izlenimler yoluyla gerçeği yargılayamayız. Duyuların verilerini yorumlayabilir ve gerçeği ancak akıl yoluyla kavrayabiliriz. Çünkü gerçek sonsuz bir derinliktir. Şimdi Demokritos'tan bir alıntıyı paylaşalım. Ve yine diğer hayvanların çoğu bizimkine aykırı izlenimler alıyor ve hatta her bireyin duyularına göre işler her zaman aynı görünmez. Öyleyse bu izlenimlerden hangisinin doğru ve hangilerinin yanlış olduğu açık değildir. Çünkü bir küme diğerinden daha doğru değildir. Ancak ikisi de aynıdır. Bilim dünyasında bu kadar çığır açmış, atom konusunda önemli çalışmalar yapmış Demokritos'u çağdaş madeni paralar üzerine ve banknotlar üzerine tasvir edilmiştir. 1976-2001 Yunan 10 drahmi madalyonunun arka yüzü, 1968-1978 Yunan 10 drahmi banknotunun ön yüzünde bulunmaktadır. Bilime bu kadar düşkün olan ve bilimin peşinden koşan Demokritos'un zamanında en sevdiği sorulardan birini sizin için bulduk. Kitaplarını inceleyip çıkardığımız bu soruyu şimdi sizlere yönelteceğiz arkadaşlar. Cevapları lütfen yorumlara alalım sevgili arkadaşlar. Sıradaki bilim insanımız kim olsun?
Onu yorumlara yazın, hemen sizin için araştıralım. Şimdi sorumuza geçme zamanı. Adrianus, Basilides, Kalamis, Habron ve DEMOKRİTOS çalışma masasının etrafında kademeli oturan bilim insanlarıdır sevgili arkadaşlar. Her biri farklı bir kademede oturacak. Aynı kademede asla iki bilim insanımız yoktur arkadaşlar. Dikkat edelim. Adrianus Basilides'ten daha üst kademededir. Ancak Kalamis'ten daha alt kademededir. Sevgili arkadaşlar, buraya dikkat edelim. Habron, Adrianus'un hemen bir üst kademesinde oturmaktadır. Verilen verilerimizi arkadaşlar yerine yerleştirelim. Ve bizim sizden istediğimiz DEMOKRİTOS kesinlikle hangi kademede oturmuyordur sevgili arkadaşlar? İhtimal dahilinde imkansız olan kademeyi bulmanızı sizden istiyoruz. Size cevaplarınız için yardımcı olalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ya da beşinci kademede kesinlikle oturamaz. Cevabı yoruma bekliyoruz arkadaşlar. Beğeni atmayı, bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Takipte kalın.